Selam arkadaşlar. Bugün Koki'yi de aldım. Koki gel bakalım yavrum. Gel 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 gel. Ha ha, aferin benim yavruma. Hadi atla. Atla gel. Eşek. <laughs> Kokişim. Koki'yi de aldık bugün. Maceraya çıktım. Koki'yi aldığım zaman biliyorsunuz arkadaşlar. Her zaman büyük defineler bulmuşumdur. İnşallah bugün de öyle olması ümidiyle şöyle ormana çıktım ve böyle güzel mi güzel iki tane yerim var. Birinci buraya bakacağım çünkü ne için diyeceğiniz. Burada bak ne var. Koki de geldi, ne var acaba de. Görüyor musunuz? Burada bir tane kafacık var. Şöyle göstereyim. Nasıl ayrı. Ha şöyle. Hoppa. İşte burada bir kafacık var. Bu kafacık bu tarafa doğru gösteriyor aslında ama bakalım orada mı burada mı bilmeyeyim hiç nerede ne olacağını. En iyisi makine söyleyecek de. Şurada bir yarık olmuşmuş. Burada bir çatlaklık var ki ayrı demek ki bunlar. O yüzden bir şeyler olabilir. Bu tarafa baktığımızda burada da aynı o şekil yerlerimiz var. Tevracı enteresan duruyor. O buradan düşürecek gibi duruyor ama bakalım. Bakalım değil mi Kokicim? Bir bakalım görelim. Hadi. Ha, maceraya başlamadan önce ne yapıyorduk? Şurada beğeni butonu tık basıyoruz. Beğeniyoruz ve macera başlıyor. Değil mi Koki? Şimdi makineyle bir bakalım. Şöyle buradan ot çıkmış. Burada demek ki bir delik var ki toprak yığılmış. Ama sinyal yok. Şöyle her yerine güzelce bir başlayalım bakma. Bakalım var mı bir şeyler yok mu? Bir görelim. Bir görelim bakalım John neler var neler yok. Ya bunu öyle bir yapmışlar. Diyeceksin ki bir şey olacak burada ama hiç sinyal yok.
Koki. Hiç sinyal yok oğlum. Bak bu da aralıklı ama. Böyle bu taş aralanmış. İlk gördüğümde dedim burada bu varsa bu arada bir şeyler olabilir gibime geldi ama tabii bir ses duymadan da çalışma istemem. Güzel buracıkları. Bayağı iyiymiş. Belki toprak moprak kapatmış olabilir. Çünkü burası sonradan kapanmış gibi duruyor. Buraya da bir bakalım. Ya her yeri güzelce bir aramak lazım. Çok zayıf bir sinyal var ama. Şurada bir sinyal var gibi. Ama zayıf. Olsun. Zayıf mayıf sinyal olsun diyoruz ya. Orada daha iyi. Güzel. Ya bu taş zaten ayrı bir şey gibi duruyor ama bu arkadaki sert. Bu yumuşak taş. Bu yumuşağı alacağız buradan. Arkadakine ulaşacağız ondan sonra diye düşüneyim. Tete bu kapak gibime geldiydi. Kapak değil de sanki bir ayrı kaya üstüne konmuş gibi. Tanım, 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 tanım. Neyse. Sinyal olan yere bir güzelce bir arayalım. Hop, hop, hop. Tam şuradaydı sinyalim. Orasına bir bakalım. Açalım. Daha doğrusu açma bir deneyim. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Hadi Koki. Başlayız. Hadi başlayalım. Eşek. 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 Eşek, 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 eşek. Eşek, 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 eşek. Eşek, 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 eşek. Oh gidi. Hadi geç şuradan. Kalk.
Şöyle. Burası bir kapacık gibi duruyor ama. Bak nasıl açıldı. Tabii ki bir şey yoktur. Sinyal zaten çok zayıftı. Burada olsa daha güçlü olurdu. Gördüğünüz gibi yok. Güzel. Şimdi amacım şu. Daha yumuşak bir kayaya benziyor. Bu çok serte benziyor. Bu sert kayayı alabilmek için şunu bir yok etmek lazım. Değil mi Kokicim? O da kamera be yavrum. Devireceğim mi eşicim benim? Devireceğim mi yavrucuğum? He. Hadi kaç. Şöyle bir çıkalım. Ana. Ana ana. Altındaki de kayayı ama. Oo, güzel. Güzel. Yumuşak görünen zaten. Çok güzel. Şöyle. Ayağıma geldi. Anasını. Nasıl kovaladı ayağımı? Demek ki neymiş? Direkt bu da yine benim bastığım yerden yine. Şu tarafa geçmem lazım. Geçeriz. Arkadan çalışırız. Hiç çalışmadık demeyiz. Değil mi Kokicim? Kaç. Kaç bakalım. Ama buracıklarını kırmak istedim.
Taram taram. Taram taram. Taram taram taram. Taram taram. Şöyle altına kadar giydim bayağı. Ya altı boşaldı mı üstten düşmesi lazım. Nereye gidiyor? Bak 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 bak, kıpırdadı. Güzel. Güzel kıpırtı var. Şimdi güzelce bir çekilmek lazım. Sağdan soldan. Bu tarafından arınmam lazım da. Şöyle. Ah bak nasıl kıpırdadı. Ama nereye ne sokacağız? Ho. İşte dostum. Oo, şu da tehlikeli. Huh. Ha şöyle. Bak mesela. Şurada. Bak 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 bak. Bak bak nerede?
İşte dostum, o bayağı ağır bir şey ha. Çok ağır bir şey Kokicim. Koki. Gelebilir misin yavrum? Gel. Gel bakalım, sen kaçırma. Ha kokla. Te bak. Te bak. Bulduğumuz bu. Gördün mü? Bunu bulduk. Dur şimdi bakayım başka var mı da. Ondan sonra şey edelim. Neyse. Burada vurunca gele sinyal. Oraya doğru gidermiş şu. Allah Allah. Sinyal bu. Geldi mi Koki? Hop anam anam anam. Yakaladım oğlum, bak nasıl açıldı, bir de parmağım geldi içine. Bak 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 bak. Ulan düşürerdin ha. Ulan düşürdüydün ha. Tam açıldı. Nerede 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 açalım, nerede açalım? Nerede nerede nerede? Şöyle burada. Bak parmağım içinde. <laughs> Hadi Kokicim gel açalım artık. <laughs> Heyecana bak, heyecana. Heyecanlanma küçücüğüm. Oo, <laughs> o kadar ağır dedim. Boşu boşuna ağır değilmiş Kokicim. He? Boşu boşuna ağır değilmiş. Buraya buraya buraya. Şu büyüklüklere bak. Vay vay vay, bu ne dostum? Bu nedir? Bu nedir böyle? Dur dur. Tamam, ben seni seveyim, seni seveyim. Bunu bulduklarımı sevmeyeyim. Aa, aa. Seni seveyim. Seni seveyim. O bunlar boş iş. Bunlar boş iş. Sensin benim definem. Hazinem sensin. Tamam mı? Hadi kaç şimdi de bir görelim. <laughs> Kaç lan. Eşek seni. Vay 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 vay. Gördün mü Kokicim? Hop. Gördün mü? Kaç tane çıktı? Aynı ha. Aynı. Karacam var üstünde. Ona benzer bir şeyim var. Var bir şeyler ama. Ne var anlayamayım. Bakalım kaç tane çıktı. Yavrum. Vay anasını, kutu da muhteşem yok. Kaç taneydi? 5-7 parça. Hey maşallah hey.
Kokiş, neredesin? Gel, gel artık poz ver. Gel, istediğin gibi poz verebileceğim burada. Gel yavrum. <laughs> Gördük neyin nesi diklen. Şöyle karaca maraca desem değil. Bir çeşit bir şeyler var üzerlerinde ama. Ama bayağı büyükler ha, şuraya bak. Şuraya bak, avucum neredeyse. Avucumun içini dolduracak kadar büyüklükte madalyon mu desek artık. O tarz bir şeyler. Ama bayağı ağırlar. Paşam, bulduk paşam. Şimdi sıra geldi büyük makineyle bir bakacağız. Büyük makineyle bir bakalım, ondan sonra yoksa eğer defineyi toplayıp gidiyoruz. Değil mi? Okey, hazır. <laughs> Ana, iyice dağıldık ya. İyice dağıldık gene. Bakalım, önce kamerayı kapayım. Ondan sonra şeyi yapalım. Makineyi falan. Bir toparlayalım ondan sonra. Şöyle güzelce bir açılsın, bir bakalım. Düşen kaya da bayağı büyük ha. Onu düşürdüm. Tam burada üzerinde bekley. Vallahi elimi soksam düşecek üzerime. <laughs> Dur bakalım şimdi. Sinyal tam burada herhalde. Ve sinyal artık yok. Aynen öyle. İyi, güzelmiş. Madem yok. Bu kadar yeter diyeceğiz. Sinyal nerede? Sinyal buraya gelmiş. Koki, gel veda edelim dostum. Ne diyelim? Çak mı diyelim? Çak. Çak. Öyle demez. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.